Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Kısa bir aradan sonra tekrardan sizinle birlikteyim. Tekrardan e, günlük videolar çekeceğiz. Tekrardan hep birlikte e, analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Şu anlık pozitif bir havayla düşen trendini bir nevi kırmış olan endeksimizle videomuza başlamak istedim. Şimdi e, öncelikle bizim beklediğimiz seviyeler vardı. Endeksimizin seçim öncesinde yedi bin yedi bin iki yüz seviyelerine kadar tekrar bir düşüş ihtimalini göz önünde bulundurmuştuk önceki videolarımızda. Şu an için endeksimizdeki bu pozitif hava, eğer şuradaki yükseliş fake değilse, buradaki kapanışlarına devam ederse yüzde doksan oranında net bir şekilde size şunu söyleyebilirim ki yükseliş yönlü bir hareketimiz devam edecek. Fakat şuradaki bir görüntü şu şekilde devam ederse biz tekrardan burayı fake sayıp, yani şöyle söyleyeyim sizlere, sekiz bin yüz denemesi gelebilir ve insanları fake şekilde içeriye alabilirler ve tekrardan yavaş yavaş yedi bin dört yüz lira kadar bir geri çekilme görüp ondan sonra asıl rallimize başlayabiliriz. Neden diye sorarsanız da burada bir aslında bir e, omuz baş omuz formasyonu oluşuyor tahmininde bulunabilirim bu trendten ötürü. Yani bunlar tabii ki tahmin, yatırım tavsiyesi hiçbiri değildir. Videomuza hızlı bir şekilde kendi hisselerimizle devam edelim. Uzun zamandır inceleyemiyoruz video çekmediğim için. Ama şimdi gönül rahatlığıyla hızlı bir şekilde inceleyebiliriz. Atakey Patates'le videomuza baş devam ediyoruz hemen. Şu anki bulunduğu seviyede kırk beş yirmi altıyı güzel bir destek edinmiş kendine. Ben daha önce e, şu fiyatlarda gene bu bölgedeyken alım fırsatlarını söylemiştim. Önceki videolarımda da çok kez bu bölgelerden alımımızı yapıp e, satmıştık. Şu an için bulunduğu bölge e, hala biraz ucuz fakat şöyle söyleyebilirim. Tehlikeli hareketler görebiliriz. Bunun için artık böyle bir hisseyi almak için tekrardan şöyle bir seviyeyi beklemek daha makul olabilir. Mesela Atakey Patates şu an kırk yedi T L. Biz kırk bir T L'yi bekleyebiliriz veyahut bu bölgeden biraz alımımızı gerçekleştirip kademeli şekilde parayı ayırıp tekrar bu bölgeye gelirse bu ihtimalde değerlendirebiliriz. Kale Seramik hissemiz e, tavan taban tavan taban şeklinde yüzde beş yükselme, yüzde on e, düşme falan o tarzda e, yoluna devam ediyor şu anlık. Buraya hatta bir çizgimizi çekelim.
Bu bölgemizden sağlam bir dönüş aldı. elli beş T L'den fiyatlananlar bu seviyelerde yetmiş altmış yedi T L seviyelerinden satanlar da olmuştur, öyle düşünmekteyim. Şu an için bulunduğu fiyatta elli dokuz T L bölgesi önemli. Tekrardan bu bölgeye bir deneme gelebilir. Çünkü tamamen yükseleni kırdı diye, aman düşeni kırdı diye bir şey söylemek doğru değil. Şu an için bu hisselerde pozitif görüntü olduğunu ben hala söyleyemiyorum. Neden diye sorarsak çok rahat şöyle iki üç aylık periyotlarda bu hisselerde bu bölgelerde yatay hareketler devam edecektir diye ben şu an için öyle düşünmekteyim. Eğer ki birileri el atmazsa birçok hissede bu yatay hareketin başlayacağını, endeksimizin de o süre içerisinde gitgelli olmaya devam edeceğini, yani şu an için ben hala o yükselişin bir fake olma ihtimalinde de bulunuyorum. Onun haricinde hemen <clears throat> videomuza hızlı devam edelim. Sayas önceden çektiğimiz hisselerden biriydi ve çok net bir düşene vardı. Güzel bir şekilde kırdı. sıfır üç yüz seksen ikiye yakın bölgeden dönüşünü sağladı. Buradan dönüşünü sağlayınca ben bir miktar alım yapmıştım. Alım yaptığım bölgeden itibaren bakacak olursak benim alım yaptığım bölge yetmiş dört değil, biz yetmiş dört diyelim biz direkt. Birazcık da altıydı fakat şöyle yapalım. yüzde otuz kar gördü. Şu an için düşüşüyle birlikte yüzde on yedi kar da devam ediyor denilebilir. sıfır beş noktasında e, hala bir alım durumu gerçekleşebilir. Fakat al-, alacaklar için söylüyorum. Temkinli olabilirler düşüp, çünkü burayı test edip öyle yoluna devam edebilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Hala kademeli şekilde alımlarımızı gerçekleştirebiliriz ve ben şunu düşünüyorum. Artık e, borsa rallimizin yavaş yavaş son günlerinde olduğumuzu ben söylemek istiyorum. Rallinin başlangıcına doğru tabii. Ona son günlerimiz. Hani yeni bir ralli başlayacak diye ben bekliyorum. Benim görüşüm bu yönde. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Galata Wind Enerji, enerji sektöründe gene ucuzlamış şirketlerden, şirketlerden birisi. sıfır yirmi beş noktası takip edilecek şekilde kademeli şekilde bunda da alımlarımızı bu üç dört aylık periyotta e, gerçekleştirebiliriz. Bunun yanında her zaman söylüyorum, bir aracı kurumumuz olsun, bir aracı kurum hisseniz olsun. Çünkü borsa rallilerinde e, çok rahat fiyatlanabiliyorlar. Ben de A bir Kapital'i sürekli izlemekteyim. Zaten zirvesinin ne kadar düştüğünü görüyoruz. Güzel fiyatlarda olduğunu düşünüyorum. Daha da aşağı gideceğini pek sanmamakla birlikte şu an için e, bulunduğu bölgelerde ve şu bölgeyi Bollinger Bandı'nın biraz daha altında, tam şurada yirmi altı doksan yedi, yirmi yedi T L bölgesinin uygun bir alım yeri olabileceğini göz önünde bulundurarak yatırım yapmanızı söyleyebilirim ama tavsiye değildir kesinlikle. Bunun yanında Astor hala güzel bir fiyatta olduğunu düşünmekteyim. Tamamen şu hareketi gerçekleştirmese de istediğimiz bir bölge olan seksen altı yirmi beşten dönüşümünü çok sağlam bir şekilde gerçekleştirdi. Buradan fiyatlandığım çok az miktar Astor'um var. Çünkü ben daha önce de bir alım gerçekleştirmiştim. Ama şu an bir sıkıntı görmüyorum. Astor'un şu fiyatlarında hala ucuzluk var. Ucuzluk görüyorum. Onun harici Astor için şöyle söyleyebilirim. Yani tekrardan bir trend başlatmak istese mesela, e, tahmini çiziyorum tabii ki bunu. E, belki şu kademelere böyle doksan iki doksan beşlere bir daha gelirse oradan fiyatlanmak tatlı olabilir Astor için. Alfas, hatta Alfas'a hiç bakmıyorum. Yeterince enerji hissesi baktığımı düşünüyorum. Mia Teknoloji hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Mia Teknoloji birçok kişi içeride bıraktı. Bende de var bir miktar ve ben de zarardayım. Ben güzel düştü diye güzel bir bölgeden alım yaptığımı düşündüm. Yükselmesine rağmen yükseldiğini tekrar geri aldı. Ve ben Miatek'i seviyorum diyenler için de ben şunu söyleyebilirim. otuz T L ve daha altı bölgelerini bekleyebilirler. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü ya inat etti büyük ihtimalle, e, en negatif düşüncem benim, hani şöyle söyleyeyim sizlere. Miatek'in yirmi T L'ye kadar bir geri çekilmesi söz konusu. Lütfen alırken buna göre alımınızı gerçekleştirin. yirmi T L altı imkansız değildir burada hiçbir şey. Fakat altı imkansız değil ama yirmi T L'de hani on dokuz buçuğa hatta inebilir bu düşüş. Ben göz önünde bulunduruyorum. Bende var. Bende yüklü miktarda var hem de. Bakalım süreçte duruma göre değerlendirmeleri yapacağız. Bir diğer hissemiz beğendiklerimizden ve takip ettiklerimizden ve portföylerimizde olan Tukaş. Bulunduğu seviye aşırı güzel. Bu bölgenin içinde alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir. Şu anki fiyatlar gayet güzel. Toplama zamanında olduğumuz için hiç sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum bu üç ay içerisinde. Videomuz sekiz dakika olmuş. Biraz daha hızlanalım. Çimsa gene ucuz bulduğum hisselerden ve şunu da söylemek istiyorum. Ben bu hisselerin çoğunu çok önceden beri çekiyorum. Sakın hani şöyle düşünmeyin. Başka YouTuber'larla aynı hisseleri gördük, aynı hisseleri çekiyorlar falan filan diye. Ben benim beğendiğim ve ucuz bulduğum şirketleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ki Çimsa'yı, Tukaş'ı benim e, neredeyse e, ilk video başladığım zamandan beri hep sürekli çektiğim hisselerden mesela e, Çimsa'nın şu anki fiyatlarının ben çok ucuz olduğunu düşünüyorum hala. Bunun yanında buradan kaldırmışım herhalde. E, Kaysa var. Benim çok sevdiğim hisselerden bir tanesi ve elimde bulunan. Kayseri'de artık e, sağlam bir yükselişte, bu yükselişe sağlam bir rally bekleyebiliriz. Hatta Şöyle yapmak istiyorum. İlk başladığı yükseliş trendinden e, sıfır üç yüz seksen iki noktasını baz alarak ve tahmini bir trend çizmek istiyorum. Maksimum buralara edeceği bir temas doğrultusunda yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Bir diğer hissemiz mesela gıda hisselerimizden Elit var. Elit'i çok önceki videolarımda çekmiştim. Tekrardan kırk beşli seviyelere düşmüştü ve tekrar çıktı. Ama şu an için hala güzel fiyatlarda olduğunu düşündüğüm bir hisse kendisi. E, kırk dört kırk beş T L'de alım için kendim e, değerlendireceğim bir hisse olacak. Onun harici düşme ihtimali olan bölgeler yok mu? Var. Nasıl var? otuz yedi T L bölgesi ve otuz bir T L, otuz iki T L bölgesi de hani benim artık bunun için dip diyebileceğim bir seviyedir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ve benim mesela e, fiyatlanmasını beklediğim bir diğer hissemiz, pardon arkadaşlar, e, şöyle yapalım hemen. Göknur hissesinde ben bir fiyatlanma duruma göre bekliyorum. Ucuzluk ve e, şirketin açıklayacağı bilançolar doğrultusunda ve teknik açıdan da aynı şekilde Göknur için sağlam bir yükseliş bekleyeceğimiz bir dönem olabilir. üç basamaklara çıkar mı çıkmaz mı bunu hep birlikte izleyeceğiz. Fakat şu an için üç tane e, yok bir, iki tane temas ettiği bir trendin içerisinde olduğunu söyleyebilirim ve bu trendi devam ettirirse yani yukarı yönlü büyük ihtimalle yeni zirvesinde kırk T L'leri zorlayacak bir Göknur bizi bekliyor. Yani bu da iki x potansiyel diyebiliriz. Bunu üç dört ay sonra ilerleyen süreçte hep birlikte izlemiş olacağız. Onun haricinde teknoloji hisselerimizden V B T yazılım çok güzel iş anlaşmaları da imzalayan, kap haberleri atan V B T yazılım için e, ben daha önce bir düşüş beklemiştim. Düşüş tamamen gelmeden yükselmiş oldu. Fakat şu an için oluşturduğu yapının da ne kadar sağlıklı olduğunu e, söyleyemesem de, çünkü hani bu da net e, bozuk da olsa, hani biraz eksiklik de olsa bir omuz baş omuz denemesi var. Fakat hani dediğim gibi bozukluk var. E, bozmuş kendini. Güvenilir değil. Bu yüzden V B T yazılım için yüz T L'nin altı e, o civarda bölgeler, hatta size şöyle söyleyebilirim net bir şekilde şu bölgeye kadar düşme ihtimali mevcut. Yani ciddi anlamda mevcut. Bunu değerlendirmek isteyenler hani alır bu noktadan, sıfır noktasından alır. Hatta bir de şuradan alır mesela. E, atıyorum şuradaki bir direnci var. Eski bir direnci. Geçemeyip çok düştüğü bir direnci. Buradan alır ve bu aralıkta da artık yani yetmiş seksen arasında da yine almaya devam eder. O şekilde düşünebilir. Çünkü Risk kazanç potansiyeli de yüksek bir hisse diyebiliriz. Çünkü bu hisseyi kısa süre sonra beş yüz T L'lerde, dört yüz T L'lerde, bin T L'lerde bile görebiliriz, sürebilirler. Yani bu piyasa böyle bir piyasa. Herkes bunun farkında. Art yazılımı geçelim. Art yazılıma bakmamıza gerek yok aslında. Yeterince fiyatlandığını düşünüyorum. Ee, onun yerine Reeder'a bakalım tekrardan. Daha önce iki iki buçuk kat kazandığımız Reeder hala e, güzel bir potansiyel sergiliyor. Ve bakarsanız ben bunu önceki bir videomda çekmiştim. Şu an burada bir fake attıktan sonra tekrar kendi içeriye giriyor. Tekrar dışarı çıkıyor. Tekrar içeri giriyor. Ve şu bölgede Reeder'da çok sert bir hareket göreceğiz arkadaşlar. Ya aşağıya ya yukarıya doğru. Ve bu mumların doğrultusunda yukarı yönlü olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu ben düşünüyorum. Reeder ilk başta büyük ihtimalle otuz T L civarlarını zorlayacak bir hisse olacak şu an için. Ve üç basamaklara bu borsa rallisinde Reeder'ı götürmeleri muhtemeldir, yatırım tavsiyesi değildir. Bunlardan ufak tefek e, nasıl diyeyim sizlere sepet yapmak e, en makulü diye düşünüyorum. Bir diğer takibinde olduğum hisselerden biri de Nurol Gayrimenkul. Çanak yaptı, kulpu gerçekleştiremeden hemen bir bozuntuya attı kendini. Fakat ben hala e, uygun bir bölgede olduğunu düşünüyorum. Çünkü elimdekileri çıkarttım ve zannediyorum ki çoğu kişi, hatta hiç kimse bunu almadı daha. Almayanlar tabii ki şanslı. Buna bir miktar, az bir miktar para bağlayıp bekleyip güzel kazançlar elde edebiliriz, edilebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle hisseleri birazcık hani nasıl diyeyim, ufak paraya çok büyük miktarda bir yükselişle e, güzel para elde etme e, amacıyla. Hani bunlar da zaten buranın shitcoin'leri diyebiliriz. Kriptoda olduğu gibi. Videomuz da çok uzadı herhalde. on dört dakika olmuş arkadaşlar. Hemen e, son bir şeyle, hisseyle e, videomuzu bitirelim. Bu hissemizde Mekag olsun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mekag ilerleyen süreçlerde güzel fiyatlanacağını beklediğim bir hisse. Hemen şöyle söyleyebilirim. Şurada çok sağlam bir desteği var. Şurada da bir renk çizdiğini görüyoruz aslında. Bu bölge içerisinde gidip gelen hareketleri yapacaktır. Ve ondan sonra bir patlayış görebiliriz. E, cüzi miktarda elinize Mekag almanızı e, yani önerebilirim. Güzel bir hisse olduğunu düşünüyorum. Güzel fiyatlanacağını düşünüyorum. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Yarın seri bir şekilde videolarımız gelmeye devam edecek. Ee, yani kısa aradan sonra hep birlikte beraber bu toplama döneminde birlikte olacağız. Kanalıma e, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Fakat kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.